Evet çocuklar, merhabalar. Bugün biraz tekil ve çoğul isimlerden bahsedeceğim. Basit bir konu. Çok rahat bir şekilde testlerde çıktığı zaman çözebileceğiniz bir konu. Sadece testi dikkatlice izleyin ki iyice kalıcı olması açısından sizler için daha iyi olacaktır. Çocuklar, tekil isim ve çoğul isim. Tekil demek tek. Adı üstüne bak, tekil, tek. Mesela ev, araba, oyuncak, masa. Mesela bunların hepsi tek bir tane. Ama çoğul derken aslında çok. O da şifreleyebilirsiniz. Çoğul. Çoktan geliyor aslında çoğul. Çoğul da aslında birden fazla demek. Nasıl? Az önce mesela ev dediysem tekildir. Evler dersem bir çokluğu belirtmiyor muyum? Belirtiyorum. Onun için de çoğul oluyor. Yani bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Ravza halıları yıkadı cümlesindeki hangi sözcük çoğul eki almıştır? Yani bize hangisi çokluğu belirtiyor diyor. Bakın zaten hemen ortada. Şunu da unutmayın çocuklar. Ler ve lar bir tekili çoğul yapar. Ler ve lar. Mesela ev, evler. Bak leri koydum, ne yaptı? Tekilken çoğul yaptı. Mesela araba, araba, arabalar. Bak bu sefer de lar koydum. Çoğul yaptı. Yani aslında ler ve lar tekili ne yapıyor? Çoğul yapıyor. Yani tek olan bir şeyi çoklaştırıyor. Yani çok çok oluyor. Birden fazla olmasını sağlıyor. Evet. Burada gördüğünüz gibi halılar değil mi? Halılar neydir? Çoğul eki almıştır. Bize zaten çoğulu sormuyor muydu? Bakın burada çoğul eki almıştır. Halılardır. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangisinde çoğul isim bulunmamaktadır? Yani çoğul isim yoktur. Bakalım çiçekler açmış. Evet, çiçekler bir çoğul değil mi? Çiçek tekil, çiçekler çoğul. Kapılar çarptı. Kapılar bir çoğul değil mi? Çünkü kapı bir tek ama kapılar deyince çokluk var. Odamı topladım. Burada bir herhangi bir çokluk yok. Bize zaten bulunmayanı soruyordu. Bulunmayan hangisi? C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok varlığı anlatan bir sözcük vardır? Birden çok varlığı. Aslında bize ne diyor burada? Biraz gizli kapaklı sormuş soruyu. Dikkat ettiniz mi? Birden fazla varlık. Birden fazla deyince zaten çoğul olmuyor mu? Aslında bize aslında çoğulu soruyor. Çoğul isim var mı diye onu soruyor bize. Bakalım. Öğretmen kitapları topladı. Evet bakın. Kitaplar değil mi? Bu bir çoğul değil mi? Birden fazlayı belirtmiyor mu? Kitap bir tanedir ama kitaplar deyince birden çok kelimeyi söylemiş oluyoruz. Diğerlerine bakalım. Balıkçıdan balık aldım. Burada bir çokluk belirten yok. Bahçedeki ağaçtaki 3 kuş var. Burada bir çokluk yok. Bu şekilde soruyu çözebiliriz. 4. Bahçeye fidanlar ve çiçekler diktik cümlesinde kaç tane çoğul ad vardır? Evet, çoğulları soruyor bize. Bahçeye. Burada bir çoğulluk yok. Fidanlar. Zaten lerları gördüğüm zaman direkt çoğul olduğunu anlıyorum. Fidanlar. Bir tane değil, birden fazlayı belirtiyor. Çiçekler. Bakın çiçekler de var. O zaman burada kaç tane var? 1 ve 2 tane var. O zaman kaç tane çoğul ismimiz var? 2 tane var.
5. O gün kar yağmıştı. Çocuklar çok sevinçliydi. Cümlesinde hangi sözcük çoğul addır diyor. Yani bize çoğul ismi soruyor. O gün kar yağmıştı. Çocuklar. Bakın gördünüz mü? Çocuklar burada ne? Çoğul. Bize de çoğulu soruyordu zaten. O zaman doğru cevabımız B şıkkı. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde çoğul olan sözcük vardır? Çoğul yani çok. Benimle kim oynayacak? Burada göremedim. Yol iyice çamur oldu. Burada göremedim. Bahçede çocuklar oynuyor. Evet çocuklar. Çoğul isim yok mu burada? Var tabii ki de. Çocuk desek bir tane ama çocuklar deyince birden fazlayı söylemiş oluyoruz. Biraz da mesela soruyu farklılaştırmış. Aşağıdakilerden hangi isimlerden hangisi tekildir demiş. Tekil demek ne demekti? Adı üstünde tek demekti. Kediler tek mi? Hayır, kediler çokluktan bahsediyor. Araba evet tek değil mi? Arabalar dememiş, araba demiş. Tek, tekil o zaman. Doğru cevabımız B şıkkı. Silahlar, silahlar da nedir? Çoğuldur. 8. soruya geçelim. Aşağıdaki isimlerden hangisi çoğuldur diyor bu sefer. Çoğul yani çok olan. Ağaçlar zaten hemen buldum, gördünüz mü? Ağaçlar bir çoğuldur ama kalem ve makas tekliği bildirir. Kalem, kalemler deseydi çok olurdu. Aşağıdaki cümlelerden hangisi de tekildir diyor. İsimlerden hangisi tekildir diyor. Bacalar çoğul, çokluk var. Saatler çokluk var. Masa tek değil mi? O zaman tekil ne demekti? Şifrelemiştik zaten. Tekil tek demek. Çoğul çok demekti. 10. soru. Aşağıdaki isimlerden hangisi çoğuldur? Askı tek. Tek bıçak tek. Ama kasalar deyince çokluğu bildiriyor değil mi? Bu sefer çoğul oluyor. Bu şekilde çocuklar. Tekil ve çoğul gördüğünüz gibi çok basit bir konu. Tekil tek demek, çoğul çokluk demek. Onun için de bu şekilde ayrımını yaparsanız testte karşısına çıktığı zaman çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Diğer bir videomda çocuklar görüşmek üzere. Hoşça kalın.